Herkese selamlar kankilerim, dostlarım. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Yeni bir bölüme tekrar hoş geldiniz. Bu videoda sizinle exporting nasıl yapılır onu göstereceğim. Yani projelerinizdeki videoları veya görselleri nasıl dışa aktarıp kullanabilirsiniz, onu göstermeye çalışacağım. Farklı farklı formatlarda nasıl dışa aktarabiliriz? İsterseniz vakit kaybetmeden hemen uygulamaya geçelim.
Herkese tekrardan merhaba. Bu videoda size exporting nasıl yapılır, yani dışa aktarma nasıl yapılır onu göstereceğim. Ve 3 tane program kullanıyoruz YouTube kanalımızda. Onlarla ilgili tek tek nasıl dışa aktarabiliriz şeyleri, görsellerimizi veya videolarımızı, onları tek tek sırayla göreceğiz. Hadi hemen şimdi başlayalım. İlk başta Adobe Illustrator programını açalım. Evet, diyelim böyle bir görselimiz var. Bunu dışa aktarıp kullanmak istiyoruz. İki tane yöntemimiz var. İlk başta gelip buradan dosyalardan farklı kaydet kısmına tıklıyoruz. Yani Save As İngilizce ise eğer. Şimdi gelip buradan bakın Adobe Illustrator olarak kaydedebilirsiniz. Sonra gelip PDF olarak da kaydedebilirsiniz. Buradan da EPS olarak, EPS ne demek? Son zamanlarda yeni çıktı bu. Aynı Illustrator'da açıp böyle istediğiniz şeyi düzenleyebiliyorsunuz. SVG kısmı da web tabanlı da kullanılıyor sanırım. Oradan da ikonları oluşturup oraya çözünürlüğü bozulmadan yerleştirebiliyoruz. Şurada bu seçenekler var. Gelip bunu kapatalım. Tekrar gelip dosya kısmından buradan da ikinci bir yöntem ise dışa aktar. Yani export İngilizce ise şuradan da dışa farklı aktar seçeneğini seçip buradan geleceğiz. Bir sürü formatta seçenek var. Bunları hepsini seçebiliriz. Kullanım amaçlarımıza uygun. Evet, gördüğünüz gibi bir sürü şey var. Buradan mesela CSS var. Kod olarak kullanmak istiyorsan veya web tabanlı da orada animasyon eklemek istiyorsan CSS olarak da kaydedebilirsiniz. En önemlisi de buradan JPEG formatı ve bir de PNG formatı. Bir de Photoshop formatı var. Aynı SVG formatı da var burada. Şimdi gelip buradan şeyi deneyeceğiz. JPEG formatını deneyeceğiz. Bakın bunu yaptığınızda böyle şurada da aynı ayarlar veriyor size. Belgeyi oluşturduğumuzda veriyordu. Evet, buradan da gelip JPG veya CMYK olarak da değiştirebiliriz yani sonradan. Buradan en yüksek şeyi seçiyoruz. Aynı oradan dediğimiz gibi eğer ekransa şunu seçiyoruz. Buradan da CMYK ise en yüksek çözünürlüğü seçiyoruz. Şuradan da bunları olduğu gibi bırakabiliriz. Tamam deyip tamam dediğinizde JPEG olarak da görselimizi dışa aktarıyoruz.
Sonra gelelim buradan PNG olarak da dışa aktardığımız nasıl oluyor? Bakın böyle. Şuradan da şeyi değiştirebiliriz. Mesela arkası saydam yapıp ya da şuradan siyah yapabiliriz. Şuradan da gelip çözünürlük ayarlarını aynı şekilde değiştirebiliriz. Evet, Adobe Illustrator ile export yapmak, yani dışa aktarmak görselleri bu kadar kolay. Şimdi geçelim diğer programımıza. Premiere Pro programımız. Bunu da aynı şekilde çok basit bir şekilde export, yani dışa aktarabiliriz videolarımızı. Şöyle bir sekansımız var ise şuradan gelip aynı file kısmından import burada, yani içe aktarmak. Export kısmından gelip buradan medyaya tıklayıp şuradan gelip format kısmından bir sürü format var. Mesela GIF formatı var. MP3, yani müzik, sadece müzik olarak dışa aktarmak istiyorsak buradan MP3'ü seçiyoruz. Şöyle bakın, buradan da aynı seçenekler var. Böyle olduğu gibi bırakabiliriz. Şuradan da böyle gördüğünüz gibi değişik değişik formatlar var. Biz sadece şununla ilgileneceğiz. H264. Bunu yaptıktan sonra buradan da aynı preset olarak da bir sürü format var. Mesela Facebook'ta paylaşmak istiyorsanız bir sürü seçenekler var. Mesela yüksek çözünürlüklü. Mesela YouTube'da paylaşmak istiyorsanız buradan da aynı YouTube seçenekleri var. Ama ben her zaman şuradan ilk kısmını seçiyorum. Yani olduğu gibi bırakıyorum. Çünkü bu da aynı şekilde bayağı güzel bir yüksek çözünürlüklü bir video dışı aktarıyor. Şuradan da istediğimiz yere kaydedebiliriz. Şuradan da adını değiştirebiliriz. Sonra gelip buradan da Use Maximum Render Quality yapmak istiyorsanız şuradan da bu tıkı açıp ondan sonra gelip buradan Export dediğimizde artık dışa aktarma işlemini başlatıyor. Mesela şuradan da son olarak şunun ayarlarında oynayabilirsiniz. Mesela şuraya kadar videonun oynatılmasını istiyorsanız şuraya kadar çekip videonun dışa aktardığınızda şuraya kadar, şu saniyeye kadar dışa aktarılıyor. Şuradan da bu ayarları da böyle açık bırakabilirsiniz. Mesela burada MP4 olarak dışa aktarılacak. Adobe Premiere Pro ile export yapmak, yani dışa aktarmak bu kadar basit. Evet, şimdi geçelim diğer programımıza, After Effects programımıza. After Effects programımızda biraz olaylar değişiyor. Biraz daha zor bir dışa aktarma yöntemi var. Mesela şu videoyu şurada mesela zaman çizelgemizi nereye yaparsak oradan o saniyeye kadar dışarı aktarıyoruz videomuzu. Şunu tekrar yerine döndürelim. Şimdi gelip buradan iki tane farklı yöntem var şunda da dışa aktarmak için. Mesela şu Echo kompozisyonunu şuradan kompozisyon kısmından pre-render kısmını açtığınızda şuradan böyle yine aynı gelip mesela şuradan konumunu ayarlayıp veya ismini değiştirebilirsiniz. AVI olarak sadece dışa aktarabiliyoruz. Ben denedim bu dışa aktarma yöntemini. Çok kötü bir yöntem. Daha doğrusu bilmiyorum. Sadece benim bilgisayarımda mı öyle oldu. Dışa aktardığımda resmen 5 dakikalık video 100 GB bir alan kapladı. Bayağı geç bir renderliyor. O yüzden ben buradan hiçbir zaman render yapmıyorum. Ben projemi hepsini hazırlayıp, evet, After Effects programından çıkıp gelip buradan Adobe Media programını açıyoruz. Şuradan biz export yani dışa aktarma yapacağız. Buradan geleceğiz, bu klasörleri açıp projeyi nereye kaydettiyseniz oradan gelip bu projeyi açıp şuradan da mesela istediğiniz bir klasörü seçip buraya, mesela şurada bu projemizde 4 tane klasör var. Her klasörün içinde bir tane kompozisyon var. Mesela gördüğünüz gibi şu şekilde. İstediğiniz projenin kompozisyonunu böyle seçip buradan OK diyorsunuz. Dedikten sonra aynı şekilde gelip buradan şu ayarlarda oynayabilirsiniz. Mesela aynı şey gibi Premiere Pro gibi dediğimiz gibi şuradan mesela bu ayarlar var. Aynı şekilde buradan bu ayarları seçip OK diyoruz. Şuradan da aynı dediğimiz gibi şunları yapabiliriz. Mesela buradan da OK tıklatıp şunu tıklattığımızda mesela en iyisini seçtiğimiz için buradan custom olarak giriyor. OK diyoruz. Onu yaptıktan sonra buradan da gelip buna tıklayıp buradan da ismini veya nereye kaydettiğimizi şey yapıyor, gösteriyor bize. Bunu yaptıktan da sonra OK deyip sonra buradan şuna başlattığımız andan itibaren renderimiz başlıyor. Yani videomuz render olmaya başlıyor. Evet, videomuz bu kadar. Dışa aktarmak 3 tane programla Adobe Premiere, Illustrator ve After Effects programı ile de videomuzu, projelerimizi dışa aktarmak bu kadar kolay. Bir dahaki farklı video ile tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.